Burada, Samsun'da ve sizlerle beraber kurtulan değil, kurtaran şehirde. Peki ben merhaba diyeyim, ineyim aşağıya. <laughs> Ama iki <laughs> kelam edeyim. Hoş geldin. Hoş geldin. Yapma, yapma, öyle yapma. Peki. Kurtulan değil, kurtaran şehirde. 1919'un ruhu için 19 Mayıs 1919 ruhu ile buradayız, birlikteyiz. Gençlerimizle birlikteyiz, kadınlarımızla birlikteyiz, erkeklerimizle birlikteyiz, hatta çocuklarımızla beraberiz. Türkiye çok uzun zamandır 19 Mayıs'ı sadece ve sadece spor bayramı olarak, gençlik ve spor bayramı olarak kutladı. Yani ne demek istiyorum? Sadece ve sadece sportif faaliyetlerin yapıldığı bir anma bayramı olarak kutlandı. Halbuki 19 Mayıs 1919 hem istikbalin hem istiklalin için atılan, burada atılan, Anadolu'ya gitmek için, Anadolu'yu hareketlendirmek için, Anadolu'yu ateşlemek için atılan ilk adımın atıldığı gün. Bugün burada hepimizin bir arada olma sebebimiz de Allah. Çok güzel. Muhteşem. Ve bugün o ilk adımı Atatürk'ümüzün attığı ve onun arkadaşlarıyla beraber Türk milletinin birlikte yol yürüdüğü o ilk adımın atıldığı yerdeyiz. Allah o günün kahramanlarına bizi onlara karşı mahcup etmesin. Cenab-ı Hak o günlerin heyecanından bizleri ayırmasın. Ve istikbalin ve istiklalin için atılan o ilk adımın bekçisi kim? Sahibi kim? Kime emanet edildi? Gençliğe. Söyleyin bakalım kime emanet edildi? Peki bu emanete sahip çıkacak mısınız? Mavi gözlü bozkurtumuzu Sağ olasınız, sağ olasınız, sağ olasınız, sağ olasınız. Çok teşekkür ederim. Şimdi ama asıl biz büyüklerin umudu sizsiniz. Geleceğimiz değil, bugünümüz sizsiniz. O ilk adımın bekçisi de, sahibi de sizsiniz. Onun için ey Türk gençliği, gücünün farkında mısın? Görevinin farkında mısın? İlelebet bu ülkeyi, bu devleti, bu milleti payidar kılmak için gereğini yapmaya hazır mısın? Bir kere daha soruyorum, hazır mısın? Bugün Allah sizden razı olsun. Bugün aynı zamanda o ilk adımın bize bağışladığı, bize yüklediği hem sorumluluğun hem o güzelliğin bizim önümüzde ışık tuttuğu bir anda aynı zamanda iktidar yürüyüşünü başlatıyoruz. Benimle yürümeye hazır mısınız? Kazanacak mıyız? Kazanacak mıyız? Kazanacak mıyız? Samsun'dan. Evet. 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 Allah beni sizlere karşı mahcup etmesin. Allah bizleri sizlere karşı mahcup etmesin. Ve bugünden, şu andan itibaren çok teşekkür ederim. Erzurum'dan Kars'a, Kars'tan Mardin'e, Türkiye'nin pek çok yerinden gelen gençlerimiz var aramızda. Dün büyük bir bölümüyle Anıtkabir'e gittik. Atatürk'ümüzün, atamızın huzurunda onu andık. Bugün burada Türkiye'nin diğer yerlerinden gelen iyi ve cesur gençlerle birlikte ilk adımı birlikte atarak atalarımızı, o büyük emek sahibi büyüklerimizi hürmetle anarak iktidar yolculuğumuzu başlatıyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Doğrudur, doğrudur. Kurtaran değil, kurtulan değil, kurtaran şehirde iktidar yürüyüşümüzü başlatıyoruz. Allah bizleri utandırmasın.
Allah sonucunu hayırlı etsin ve inşallah bir yıl sonra, bir sene sonra, en geç bir sene sonra 19 Mayıs ruhunu, 1919 ruhunu iktidarımızda da, Cumhuriyetimizin değerlerini iktidarımızda da ve bu ülkenin, bu memleketin, bu cumhuriyetin, bu milletin bekçisi ve sahibi olan gençlerle birlikte inşallah yeniden, yeni ve yeniden hayata geçireceğiz. Allah yardımcımız olsun. Allah hepimizin yanında olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Hadi bakalım, yürüyüşümüz başlıyor. İyilik için yürüyoruz. Cesaret için yürüyoruz. İktidar için yürüyoruz.
Genel Başkanımız, Başbakanımız Meral Akşener bu görkemli, bu muhteşem toplantı için her birinize ayrı ayrı candan yürekten teşekkür ediyor. Lütfen herkes yerinde kalsın. Herkes yerinde kalsın. Genel Başkanımız alanın kenarından arkasına doğru geçecek. Hep birlikte bir yürüyüş yapacak. Lütfen herkes yerinde kalsın. Kimse yerinden kıpırdamasın. Sevgili Samsunlular, lütfen herkes yerinde kalsın.
Paşa, yaz adımı Bengü Taş'a, Yunus Emre, Bektaş Veli, ilerle bin yıl yaşa. Selam doğudan batıya, cesaretle yürüyene,
İstirham ediyoruz. Herkes yerinde kalsın. Genel Başkanımız sizlerin ön tarafına doğru geçip sizlerle birlikte yürüyüş yapacak. Ama Genel Başkanımız yerine varana kadar lütfen herkes yerinde kalsın.
Yürüyene, ne mutlu iyi partiliyim ve de Türkiye'm diyene.
Lütfen herkes yerinde kalsın sevgili Samsunlular.
Hür insanlar ülkesinde, kulaklar ezan sesinde, ay yıldızın gölgesinde, nöbet tutup baş eğene. Selam doğudan batıya, cesaretle yürüyene, ne mutlu iyi partiliyim ve de Türkiye'm diyene. Selam kuzeyden güneye, cesaretle yürüyene, ne mutlu iyi Partiliyim ve de Türkiye'm diyene. Sen kaldırınca tuğları, korku saracak dağları. Haydi yürü aş çağları, güneş doğsun Türkiye'me. Selam doğudan batıya, cesaretle yürüyene. Ne mutlu İYİ Partiliyim ve de Türkiye'm diyene. Selam kuzeyden güneye, cesaretle yürüyene. Ne mutlu İYİ Partiliyim ve de Türkiye'm diyene. Bilge Kağan, Kemal Paşa, yaz adımı Bengü Taş'a. Yunus Emre, Bektaş Veli, iyilerle bin yıl yaşa. Selam doğudan batıya, cesaretle yürüyene. Ne mutlu İYİ Partiliyim ve de Türkiye'm diyene. Selam kuzeyden güneye, cesaretle yürüyene. Ne mutlu İYİ Partiliyim ve de Türkiye'm diyene.
Kolundaki bileziği borcuna mı bozdurdun? Kolundaki bileziği borcuna mı bozdurdun? Gece gündüz çalıştın da boşuna mı yoruldun? Gece gündüz çalıştın da boşuna mı yoruldun? Pazardan mı geliyorsun da yüzün böyle asık yar? Pazardan mı geliyorsun da yüzün böyle asık yar? Filen niye boş durur da bildim senin elin dar. Filen niye boş durur da bildim senin elin dar.
Diyeceğim var sana da bak bu seste umut var. Diyeceğim var sana da bak bu seste umut var. Gel güven sen iyilere, artık Meral ablan var. Gel güven sen iyilere, artık Meral ablan var. Gel güven sen iyilere, artık Meral ablan var. Gel.